Hı hı hı.
Yaramı sardı.
Lina lina.
Ne güzel yardı, bıraktı gitti, derbeder etti.
العب لي فيه وشيك العب لنا فيه.
Bir kere baktı,
واه واه.
şehrimi yaktı, yetim bıraktı, bıraktı gitti, derbeder etti.
ها. Evet, evet.
Canlara candı, gönüller yandı, ona kim kandı?
Evet.
Bıraktı gitti, derbeder etti. Kalbi çekerdi, sevgi ekerdi, o çok şekerdi. Bıraktı gitti, bıraktı gitti. Kalbi sezerdi, nefsi ezerdi, nazlı gezerdi. Bıraktı gitti, bıraktı gitti.